Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Şöyle hemen betimizi düşürelim. on bin yatırım yaptım arkadaşlar. Şöyle ikiye bölelim ya. beş beş satın alım yapıp oyunumuza başlayalım. Şans dilemeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah kazançlı ve keyifli bir oyun olur. Hadi bakalım. Valla Bonanza candır dedik geldik. Bakalım inşallah şöyle güzel bir ödeme alacağız. Yapma lan. Tabii sen böyle boş geçersen biraz işimiz var seninle. Hiç de nice değil, kusura bakma da yani. Uzat. Bir şeker daha. At lan. Allah kahretsin seni ya. Neyse en azından çarpan aldık. Bir sürpriz yapar mısın? Çarpan lütfen. Senin yapacağın işim diyecektim ki güzel yakaladık. Devam et lütfen. İndir. Hadi lan. Allah'ına kurban senin var ya, budur abi. İlk satın alımdan otuz dört bin vurduk. Yetmez bir daha. Mavi. Muz mavi. Çarpan. Bak ya. Şöyle beş daha alalım. otuzdur limitimiz arkadaşlar. Kasayı üçe katlayıp kaçıyoruz direkt. Ha verirse tabii ki yok demem. Pembişler var ya. İnsanın içine batıyor işte bu. Hadi be. Valla baktım vermiyor işte, zorlamayacağım yani. Açık açık, açık açık söyleyeyim şimdiden. İndir. Yeşiller. Güzel. Son spinde gerçekten çok iyi oldu. Hiç yoksa nedir abi? Zararı biraz daha olsa böyle aza düşürdük. Bence hiç bozmayalım ya. kırk bin gidelim direkt çekelim. otuz bin karımız var. Daha fazla hiç zorlamayalım. Evet canlar, benim oyunum burada biter. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Grand Paşa Bet'teydim bugün. Linki yoruma bırakacağım arkadaşlar. üç yüz T L deneme bonusu var. Hepinizin şansı bol olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.